Hanımın kocasına karşı görevleri. 1. Kocasını sevmeli. 2. Kadın kocasına itaat etmeli ve çocuklarına sevdirmeli. Aile düzeni ancak bu şekilde yürür. Aile mahremiyetine dikkat etmeli, aile sırlarını ifşa etmemelidir. Kocasının kazancını veya kendi kazancını israf etmemeli, tutumlu olmalıdır. Kocası işten döndüğünde güler yüzle karşılamalı, somurtkan davranmamalı. Elde bulunan imkanların üzerinde kocasından bir şey istememeli. Aile bütçesini aşan talepte bulunmamalıdır. Karı koca birbirlerinin eksiklerini, kusurlarını görmemelidir. Birbirlerinin eksiklerini tamamlayıcı olmalıdır. Koca hanımına, hanım da kocasına ilgi göstermeli, mutluluğu evlerinde aramalıdırlar. Kadın durup dururken kocasından boşanmayı istememelidir. Çok zor durumda kalmadan kocasından ayrılmak isteyen kadına cennet kokusu haramdır. Kadın kocasına haber vermeden veya daha önce ortak bir karara varmadan evinden dışarı çıkmamalıdır. Kadının kocasını memnun etmesi onun en önemli görevidir. Bu konuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Herhangi bir kadın kocası kendisinden razı olduğu halde ölürse cennete girer. Yine başka bir hadislerinde Peygamberimiz kadın kocasının yatağını mazeretsiz terk ederek gecelerse o kadına melekler sabaha kadar lanet ederler buyurmuşlardır. Peygamberimizin müjdesi de şöyledir. Kadın namazını kıldığı, orucunu tuttuğu, namusunu koruduğu ve kocasına itaat ettiği zaman cennet kapılarının dilediğinden girsin. Kocanın hanımına karşı görevleri. Hanımını sevmeli, ona iltifat etmeli, güzel işlerini, doğru kararlarını takdir etmelidir. Hanımının hakkını, hukukunu korumalıdır, eşine baskı yapmamalıdır. Evin geçimini helalinden temin etmelidir. Zararlı alışkanlıklardan uzak durmalıdır. Varsa kangrene dönüşmeden bırakmaya çalışmalıdır. Ailesini monotonluktan kurtarmak, farklı aktivitelerle hayatı yaşanılır hale getirmelidir. Koca hanımına iyi davranmalı, onu kırmamalı, kaba davranışlardan sakınmalıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ey ümmetim, kadınlara hayırla muamele etmenizi tavsiye ederim. Çünkü onlar sizin emriniz altındadır. Fazla tahakküme hakkınız yoktur. Ancak açıktan fuhuş işlemiş olurlarsa o zaman durum değişir. Hanımının kusurlarını erkeğin yüzünü kızartacak haller hariç hoş görmelidir. Hanımıyla kesinlikle alay etmemelidir. Koca hanımına çok dua etmelidir. Koca hanımına ve çocuklarına dini emirleri hatırlatmalı, iyi yönde eğitmelidir. Koca hanımına asla çirkinsin dememeli, yaptığı işte sürekli kusurlar aramamalıdır. Koca hanımına asla fiziki şiddet uygulamamalıdır. Koca hanımını sürekli zan altında tutup onu gizlice takip etmeye kalkışmamalıdır. Koca hanımının ailesine ve akrabalarına saygılı davranmalıdır. Koca gücünün yettiği kadar ona ve çocuklarına ikramda bulunmalıdır. Evinden başka yerlerde güzel bir şey yediyse ailesine de mümkünse yediklerinden ikram etmeli, kendine güzel bir giysi veya eşya aldığında onlara da benzeri şeyler almalıdır. Koca hanımının üzerine evlenmemelidir. Kısırlık gibi zaruret sayılabilecek bir durum varsa hanımının gönlünü alarak Onu razı ederek evlenmelidir. Birden fazla eş demek, kıskançlık ve geçimsizlik demektir. Aile fertleri birbirlerine karşı saygılı olmalı, ailede uyulması gereken ilahi kurallara muhatap olma konusunda kadınla erkek eşit statüye sahiptir. Ailede Allah'ın koyduğu kuralları yürürlükte kılma yetkisi kocaya verilmiştir. Evin reisi Allah'ın koyduğu kurallara göre aileyi yönetecek ve Allah'ın hükmüne zıt bir emir ve yasak koymayacaktır. Karı koca arasında geçimsizlik meydana geldiğinde Kur'an-ı Kerim'e göre hemen evlilik birliğine son verilmesi bir çözüm olarak görülmez. Eşlerin arası bulunmaya çalışılır. Kur'an, eğer karı kocanın arasının açılmasından endişe ederseniz erkeğin ailesinden bir hakem, kadının ailesinden bir hakem gönderin. İki taraf arayı düzeltmek isterlerse Allah da onları uzlaştırır. Şüphesiz Allah hakkıyla bilendir, hakkıyla haberdardır. Nisa suresi 35. ayet. İslamiyet boşanmayı helal kılmakla birlikte çirkin bir hak olarak görür. Bu yüzden boşanma karı koca geçimsizliğinin veya problemlerin ilk çaresi değil son çaresidir. Çinli Gelin Lili. Çinli kız Lili çok sevdiği erkekle evlenmişti. Çok mutlu olacağını ümit ediyordu fakat daha ilk günlerde bazı problemler ortaya çıktı. Lili kaynanasıyla aynı evi paylaşıyor fakat onunla bir türlü anlaşamıyordu. Evde tipik bir gelin kaynana kavgası yaşanıyordu. Lili ve kaynanası çok farklı kişiliklere sahiptiler. Evde her gün kavga, ağız dalaşı ve huzursuzluk vardı. İki kadın aynı evde didişip duruyor ve dünyayı birbirine zindan ediyorlardı. Lili için hayat cehenneme dönmüştü. Lili bir ev tutup kayınvalidesinden ayrı yaşama konusunda kocasını ikna edemiyordu. Kocası da kendi açısından haklıydı. İhtiyar bir kadın tek başına nasıl yaşayacaktı ki sonra ele güne karşı ayıp olur diyordu. Karı koca birbirlerini çok seviyorlar ve böyle bir sebeple ayrılmak da istemiyorlardı. Lakin Lili kayınvalidesine tahammül edemezken kocası da ihtiyar anasını yalnız bırakıp ayrılmaya vicdanı razı olmuyordu. Lili kocasıyla didişmekten vazgeçmesi gerektiğini çabuk anladı çünkü onu çok seviyordu. Ayrılmayacak ama bir şekilde kayınvalidesinden kurtulacaktı. Baba dostu olan bir baharatçıya gitmeye karar verdi. Baharatçı Cenk amca çok iyi birisiydi. Üstelik hayattan ders almayı bilmiş yaşlı bir bilgeydi. Lili'yi karşısında görünce gülümsedi. Hoş geldin güzel kızım. Yeni hayat nasıl gidiyor? Eh, iyi sayılır. Ne güzel. Lili'nin yüzü birden gerildi. Omuz silkti. Gülümsemeye çalıştı fakat beceremedi. Bakışlarını kaçırarak. Cenk amca, işin doğrusunu söylemek gerekirse evim bana zindan oldu. Kaynanamla geçinemiyoruz. Bana bir yol gösterirsin diye geldim dedi. Cenk amca, beyinle konuşmayı denedin mi? Annesiyle didişmekten bıktım. Bir de onunla kavga etmeye kalkarsam yuvam yıkılacak. Sinirlerim dayanmıyor artık dedi Lili. Ana oğul beraberse işin zor. Hele bir anlat bakalım. Neden sürekli kavga ediyorsunuz? Lili zaten doluydu. Dilini döndüğü nefesinin yettiği kadar örneklerle anlattı. Yaşlı bilge durumu net bir şekilde kavramıştı. İki kadın arasında Aslında çok önemli mesele yoktu. Habbe-i kubbe, pireyi deve yapıyorlardı. Hiç sesini çıkarmadan düşünmeye başladı. Lili düşüncelere dalan yaşlı bilgeye sordu. Sence ne yapmalıyım Cenk amca? Bana o cadıyı öldürecek bir ilaç yapamaz mısın? İhtiyar Cenk elini şakağına dayadı, oturduğu iskemlesinden kalktı, dükkandaki baharat çeşitlerine baktı. Birden aklına bir şey gelmişti. Lili'ye döndü. Yüzünde tebessüm rüzgarları esiyordu. Sana bir iyilik yapayım. Hele otur şöyle. Zehirli bir ilaç karışımı hazırlayayım. Cenk amca ilacı hazırladıktan sonra oturdu. Sağ ol Cenk amca. Bu ilacı kaynananın yemeğine her gün azar azar koyacaksın. Böylece zehirlendiği anlaşılmayacak. Yavaş yavaş hastalanacak, hastalıktan ölmüş sanacaklar. İlacın etkisinin çok yavaş olacağını unutma. Bu arada kaynanana çok tatlı dilli davranmalısın. Bir dediğini iki etmemelisin. Senden şüphelenmemeli. Yoksa yaptığın yemekleri yemez, şüphelendiğini başkalarına söylerse mahvoluruz. Hem kocanı kaybeder hem hapse düşersin. Bu yüzden onun güvenini kazanmalısın. Bu çok önemli. Teşekkür ederim Cenk amca. 40 gün boyunca zehri azar azar yemeklerine koyarım. Sen akıllı bir kızsın. Lili büyük bir sevinçle baharat dükkanından ayrıldı. Sevinçten uçacak gibiydi. Nihayet derdinin ilacını bulmuştu. 40 gün sonra kurtuluyordu. 40 gün kaynanasını kraliçeler gibi yaşatmaya, ona bir melek gibi görünmeye, ne derse evet demeye karar verdi. Her gün güzel yemekler yapıyor, içine özel karışımdan katıyordu. Neşeliydi, ümitliydi. 40 gün dediğin neydi ki? Kaynanasının her dediğini onaylıyordu. Evdeki kavgalar bıçak gibi kesilmişti. Ne ağız dalaşı ne incitici sözler. Aksine sevgi sözleri, anlayışlı hareketler, hatta iltifatlar vardı. Gün geçtikçe evin içinde iyimser bir hava esmeye başladı. Kayınvalide şaşırmış, gelininin iyiliği karşısında yumuşamış, o da gelinine iltifat etmeye ve güzel sözler söylemeye başlamıştı. Gelin kaynana gül gibi geçinip gidiyordu. Üçüncü haftanın sonunda Lili hayatından memnun olduğunu hissetmeye başladı. Aradan bir hafta geçtikten sonra da kaynanası gelinini çok sevdiğini söylüyordu. Ona ev işlerinde elinden geldiği kadar yardımcı oluyor, yapacağı işlerde fikir veriyor, yol gösteriyor ama kararlarında serbest bırakıyordu. Bir ay öncesine göre aralarındaki problemler çok azalmış, problem gibi görünenler de gelinin isteğine bırakılmıştı. Lili büyük bir vicdan azabı duymaya başlamıştı. Böylesine iyi bir kadın ölmemeliydi. Yemeklerine zehir koymayı hemen kesti. Kesinlikle emindi ki kaynanasının ölmesini istemiyordu. Şimdi çok önemli bir mesele vardı. Şimdiye kadar verdiği zehirler etkisini göstermeye başlarsa ne yapacaktı? Soluğu baharatçı dükkanında aldı. Cenk amca onu görünce sevindi. Yüzüne serin bir gülümseme yayıldı. Hoş geldin kızım. Cenk amca çok pişmanım. Kaynanam ölecek mi? Hayrola, neden pişmansın? Kaynanam öylesine iyi ki. Elbette elbette. Ölmesini istemiyorum. Cenk amca gülümsedi. Elbette ölmeyecek yavrucuğum. Kadıncağıza zehir vermedin mi? Hayır hayır. Sana verdiklerim vitamindi. Kayınvaliden güçlenmiş ve sıhhat bulmuştur. Gerçek zehir senin beynindeydi. Sen ona iyi davrandıkça beynindeki zehir dağıldı.
Sevgisizlik kaybolunca yerini sevgi ve saygı aldı. Lili, kocası ve kayınvalidesi mutlu bir yuvanın tadını çıkarmaya başladılar. Atalarımız gül verenin elinde gül kokusu kalır derler. Sen birini seversen o da seni sever. Şefkat karşılık beklemez ama sevgi karşılıklıdır.